Abilerim, kardeşlerim, yeni kuşlar geldi. İnşallah beğenirsiniz. Verelim, kanat verelim. Bakın. Alalar var. Ön perçem. Basık. Bir. Dişi sabuni var. 2. Çakmaklı var. 3. Çaçat. Çok güzel bir mavi var. 4. Kukuk. Yine bir tane ala var. Çapar. 5. Uçurtulur her türlü. Yine bir tane ala var. Sazlı sözlü. 6. Yine bir ala. 7. Yine bir ala. Bu kadro ala kadrosu olsun. 8. Oraya şu dişi atalım. Duman dişi. Onun dişiye ihtiyacı var. 9. Güzel bir dişi. Sugar. 9. Başka dişi var mı içinizde? Oyun kuşu dişi. Şu da dişi galiba. Şu duman da dişi galiba. Lastik top. 10. Var mı başka? Oyun kuşu var mı başka içinizde? Size söylüyorum. Bir de şu mavi var. Garip garip durmasın. Onu da atacağım. Oyunlu abiler. Kuş makaslı ama oyunlu ve çok güzel. Teşkilat 10 numara. Bakın. Kafa, göz, ayak, paça, teşkilat 10 numara. Bismillah. Ya bazen yanlış sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11. Abiler. Şu da hediyesi. Bunun hayvan kanadında şiş yapmış şurasında bakın. Şurada şiş yapmış. Güzel bir dişi. Eş yaparsınız her türlü. 11 tane kuş, onu saymıyorum. Onunla birlikte 12 tane. Onu saymıyorum. Alın.
Hepsi güzel. Bunların hepsi kaç lira? Kaç lira hepsi? Abi bunların hepsi kaç lira olsun biliyor musun? 2.250 olsun. Kelle başı 2.200 olsun. 2.200. 2.200. Tamam mı? Bunlar kelle başı 2.200 lira, 200 liradan 2.200 yapar. Beyazı saymıyorum. Beyazla birlikte kaç kuş oluyor? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 kuş oluyor. Sağlıklı 11 kuş var. Burada. Alan abime kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Alalar, malalar, buralar yıkılıyor. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Bakın o makaslı mavi de çok güzel. Yemin ederim çok güzel. Abiler şu kuş çok güzel bir kuş. Çok güzel bir kuş. Uçurtulur bak. Bu ala uçurtulur. Sazlı sözlü genç ala uçurtulur. Alalarımız güzel abiler. Bu kadro ala kadrosu. 2-200 bunlar. Para değil. Bunların yani çok hızlı satılması lazım. Çok hızlı. Öyle icap ediyor. Yoksa yanlış olur, ayıp olur.